Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Bugün Bafra Kamberli köyündeyiz. Halamın şu anda kapısının önünde balkondayız. Şöyle sobayı gösterelim size. Mısır pişiriyoruz. Kuzine diyorlar buna. Şu anda henüz yeni yaktık. Yeni yanmaya başladı. Yanıyor bak Burhan.
Evet.
Mısır da üstünde pişecek birazdan. Evet, burası balkonu evinin. Evinin içini göstermiyoruz arkadaşlar. Sadece dışını. Şu evi gösterebilir miyiz Burhan, eski evi?
Evet, gösterebiliyoruz.
Evet, burası da arkadaşlar halamın ilk gelin olduğu ev. Şu anda boş. Yani yaklaşık bir 50 yıllık bir ev. Oradan halamgil ayrıldılar. Yaklaşık bir 20 yıl olmuştur herhalde ya da 10 yıl. Şimdi bu evi yaptırdılar. Şimdi bu evde oturuyor halamlar. Halam da annemgile konserve yapacak. Şöyle domatesleri gösterelim. Mısırları gösterdik herhalde.
Evet.
Evet, bu domatesleri de bir başka köyden aldı babam. Bunlardan da halam babamgile konserve yapacak. Burada ne kadardı ya? Kilosunu tam olarak bilmiyorum ama bir 50 şişelik konservelik domates var. Evet, birazdan dışarıyı gösterelim. Burası böyle değil mi Burhan'cığım, bu kadar?
Evet.
Evet, birazdan dışarıyı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda kapının önünde video çekmeye devam ediyoruz. Şurada da çiçekleri mi gösterelim önce, arabayı mı?
Çiçekleri gösteriyorum şu an.
Tamam, çiçekler var, halamın çiçekleri. Bu çiçeklerin ismi var mıydı Bülent? Oradan sadece sesim çıkıyor.
Yani ben bilmiyorum, ablam yolladığı için bilemiyorum ne olduğunu.
Çiçeklerin ismini bilmiyoruz. Sadece size gösterebiliyoruz arkadaşlar.
Gel yavaş yavaş gidelim bebeğim.
Tamam. Burası kapısının önü. <clears throat> Ay, köy havası arkadaşlar muhteşem ya.
Elmalar da çeksene.
Elmalar varmış bak Burhan.
Nerede? Ha. Evet.
Bak bak.
Bak gösteriyor. Kırmızı mı?
Kırmızı olacak da olmadı.
Evet. Daha henüz küçük. Bir aya kadar döker herhalde, değil mi?
Yani.
Bu sene çok vermemiş elmalar ya. Evet, elmalar da böyle arkadaşlar.
Şöyle kapıyı açıyorum.
Şimdi bahçeden çıkıyoruz. Bülent sen gel bizimle.
Devam edin. Ben geliyor.
Arabayı gösteriyorum şu an.
Evet, şu anda Bu da bizim arabamız arkadaşlar. Babamın arabası.
Dersin olmasın?
Yanlış söyledim. <laughs> Kardeşimin arabası. Kardeşimle ikisi ortak kullanıyorlar ama kardeşimin. Evet. Şöyle dış manzarayı gösterelim Burhancığım.
Şöyle evet. Gösteriyorum.
Halamlar da İstanbul'da duruyor arkadaşlar bu arada. Burada köy evleri var. Yazın burada oturuyorlar. Kışın İstanbul'da. Evet arkadaşlar, şu anda da halamın bahçesindeyiz. Bahçede böyle halam fasulyeler ekmiş. Henüz çok dökmemişler ama fasulye var, domates var, pırasa var. Başka ne vardı Bülent?
Başka bamya falan.
Bamya var. Bamya hiç sevmem ben bu arada. Bamya var. Salatalık var değil mi?
Salatalık var, biber var.
Salatalık çok dökmemiş ama bu Bülent.
Daha olmadı, yeni yeni oluyor.
Evet. Elma ağacı demiştim. Burada var mı?
Burhan şimdi gösterir.
Heh, tamam.
O üst tarafta.
Evet, halamın oğlu da bize rehberlik yapıyor.
Şöyle gidelim ileriye doğru.
Bu arada videomuza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.
Şuralara çekelim.
Videomuza bol bol beğeni bekliyoruz. Orada neler var Bülent?
Vallahi ıvır zıvır.
<laughs>
Zaten gösteriyor hepsini.
Evet. Bahçeye bakın. Ay ne güzel köy havası alıyor. Çok sıcak gerçi de.
Akşam geleceksin artık.
Evet. Ya akşam da karanlık oluyor ya. Fazla çıkma.
Öyle değil yani. 4-5 gibi.
Evet.
Gel bakayım size dokun.
Ne bu? Bakayım.
Bu kabak ama kabak henüz olmadı.
Anam kabağa bak. <laughs> Ay kabak. Ama daha dökmemiş değil mi?
Yaptık. Yaptık ama olmadı.
Evet. Ne kabağı bu, şey mi? Hani bu tatlı yapıyorlar ondan mı?
Aynen.
Tatlı yapılan kabaktan. Ay.
Suladık suladık bıraktık, olmuyor.
Biz de küçükken köyde duruyorduk arkadaşlar.
Var aslında da bak gösterse.
Ha, kabak çok az dibinde var değil mi?
Ay, küçük küçük. O da çürümüş ya.
Çürümüş mü? Tüh.
Olmuyor yani. Sulamayı bıraktık.
Burhan.
Efendim?
Dur geliyorum o tarafa doğru.
Gel yanıma doğru.
Burası böyle gidiyor mu Bülent?
<clears throat>
Öyle gidiyor.
Heh.
Üstte de fasulye var.
Ha, fasulye. Nerede? Gittiğimiz zaman sen bize söyle. Şurada değil mi? Heh.
Video çeken göster söylesin.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ya bahçe var da bahçede her şey olmamış henüz. Geç mi diktiniz Bülent?
Biz geç geldik ya o yüzden.
Ha geç oldu o yüzden.
Böyle bir ay falan geç kaldık.
Fazla dökmemişler evet. Büyümemişler. Anam arı mı var burada?
Şunlar bamya.
Heh, bamya.
Ortadakiler söylesin.
Bak Burhan bamya varmış burada.
Ne tarafta?
Bak tam önündeki bak böyle yeşil var ya.
Ha şurası.
Heh bamya.
Burası böyle devam ediyor.
Fasulye. Başka gösterebileceğimiz başka şey yok.
Karpuz kavun dikmediniz mi?
Olmadı. Yaptık da.
Şuraları şöyle alalım.
Asıl bahçemiz var da oraya yapmadığımız için burası Buraya yaptık olmadı.
Ha, oraya ekmediniz.
Az bir şey.
Demek ki buradan orası daha iyi döküyor ama keşke ekseydiniz. Evet arkadaşlar, burada da halamların eskiden tütün yaptığı tütünlük var. Şimdi boş. Şu anda tütün falan yapmıyorlar. Yapanlar var.
Çok azdı.
Evet, çok az. Şu anda eskiden çok tütün yapılıyordu bu köylerde. Şimdi artık yapılmıyor. Evet, burası tütünlük böyle. Şu şeyin amcanın evini de gösterelim mi? Orası uzak değil mi karşıda?
Yoldan gösterir orayı.
Ha, yoldan gösterelim. Gel hem. Bakın arkadaşlar, şu anda fasulyelerin dallarının yanındayım. Şu anda Ayşe kadın galiba bu. Ay ne güzel Burhan. Şuna bakın arkadaşlar.
Video çekiyor, buna şey
Heh, şurada. Şurada var. Şöyle. Çok güzel. Evet. Fasulyelerle iç içeyiz.
Şöyle bir etrafı yine göstereyim.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizlere Kamberli Köyü'nden bugün video çektik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size fasulyeyle <laughs> veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.